Alp Bey riski hiç sevmez. Gerek yurt dışı ithalat ve ihracat, gerekse yurt içinde sahibi olduğu malları bir yerden diğer bir yere kara, hava, deniz veya demiryoluyla nakledilmesi sırasında meydana gelebilecek risklere karşı teminat altına alır. T N T Türk, Nipponsigorta veri tabanı üzerinden hazırlatıp kargo ve gümrüklemede kullandığı sigorta programını müşterisi olan olmayan herkesle paylaşmaktan mutluluk duyar. Alp Bey gibi birçok iş insanı artık kimseyle iletişim kurmadan ister cep telefonuyla ister bilgisayarından otuz saniye içinde acenteye komisyon ödemeden poliçelerini kesebilir.